Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Gökhan Hoca. Telegram sayfamıza paylaştığım bir bağlaç sorusunun çözümü için karşınızdayım. Soruyu detaylı analizine, sorunun detaylı analizine geçmeden önce isterseniz bağlaçlarla ilgili taktiklerimizi hatırlayalım. Hemen şöyle taktik notu olarak buraya yazıyorum ben yine. Burada ilk bakacağımız şey boşluktan sonra ne olduğuydu. Bu boşluktan sonrasında bir cümle olabilirdi bizim için. Bir verb infinitif olabilirdi veya bir isim gelebilirdi. Eğer burada ikincide bir cümle görüyor isek bu cümlenin zamanına bakıyorduk. Endikatif mi, sübjonktif mi olup olmadığını kontrol ediyorduk. Eğer bir infinitif varsa, verb infinitif varsa buna göre bir örnek veriyorum pour gibi, afin de gibi veya işte de manière à gibi kalıplar arıyorduk devamına kullanmak için. Buna dikkat ediyorduk. Veya bir nom varsa da örnek veriyorum devamında du fait de gibi de'lü veya en raison de gibi de alan ve beraberinde isimle kullanılan yapılara bakıyorduk. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli taktiklerimiz bunlar da değerli dostlarım, boşluktan sonrasına özellikle önem gösteriyorduk. Peki gelin isterseniz bakalım. Hayvanlarda diyor savaş, boşluktan sonra bir el var, bir kişi zamiri, kişi özne zamir, özne olarak kullanılan bir zamir. E pratiqué var. Ben burada görüyorum ki bir S V O oluşmuş burada hocam. E var, L var, E var, pratiqué var. Peki zamana bakalım. Zamana baktığımız zaman da endikatif yani présent'ın pasif haliyle çekimlendiğini görüyoruz. Bu durumda hemen seçeneklere geliyorum. Burada şu an şuradayım değerli dostlarım. Hemen şöyle farklı renkle çizelim bu tarafı. Ve burada kesinlikle endikatif olan bölümü ben göz önüne alacağım. Ama o en köyü biliyorum ki ben devamında artı sübjonktifle kullanılır. Bu anlamda artık benim için bir cevap değil. Excepté que haricinde demektir. Artı endikatif alır, durabilir. Tel que dığı gibi anlamına gelir. Yine endikatifle kullanılır. Olur. Lorsque quand'la eş anlamlıydı. Dığında dığı zamanda endikatif alıyordu. Au point que de yine aynı şekilde endikatifle beraber kullanılan ve anlamı cek şekilde olan bir bağlaçtı. Evet. Bu durumda A'yı eledim. En azından bir seçeneği düşürdüm. Şimdi gelin incelemeye devam edelim. Diyor ki hayvanlarda savaş o pratike edilir. İnsanlarda sonra demiş ki demek ki cümlenin orijinal fiilimiz bu. Yani hayvanlarda savaş bir şeydir diyecek. Hayvanlarda savaş daha az sık, daha az yaygındır, frekandır, komündür ve nadiren Ara sıra böyle rarement ortaya çıkar, görünür diyeceğiz. Peki yukarıya bakalım. Elle est pratiquée chez les espèces humaines. İnsanlarda icra edildiği gibi bir şey dememiz lazım. İnsanlarda icra edildiğinin haricinde yok. İnsanlarda icra edildiği zaman savaş yok. İnsanlarda icra edilecek, gerçekleştirilecek şekilde yok. İnsanlarda icra edildiği gibi savaş şeylerde, hayvanlarda daha az sıkmış yani insan aslında burada bir aksine ifadesi olması lazım ama bu tel que'yü özellikle soruda karşımıza getirdim. Nisan 2023 YDS'de doğru cevap olarak aynen orada olduğu gibi diye karşımıza çıkmıştı. Aynen böyleydi. Hatta cevapta maskülen olan tel que'yle sorulmuştu. Bu anlamda benzer bir soruyu sizlerin karşısına çıkarmak istediğim için bunu özellikle getirdim değerli dostlarım. Burada tel que'yü doğru cevap olarak işaretlememiz gerekiyordu. Gibi. Evet. Bir kere daha çevirelim. Savaş insanlarda icra edildiği gibi hayvanlarda daha az sıklıktadır ve nadiren görülür şeklinde çevirimizi tamamlayabiliriz. Bir bağlaç sorusunu daha taktikleriyle birlikte, anlamlarıyla birlikte böylece bitirmiş oluruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.